Arkadaşlar bugün sizi coşturuyorum. Bugün sizin için bu video için özel bir şey olarak Edgar'ın oyuncu ünvanını aldım. Sizin için ha bak sizin için. Sizin için bunun oyuncu ünvanını aldım. Artık böyle yaptık vallahi. Toksik. Abi bak şu an arkadaşlar şu an yani vallahi her şey Edgar yaptım arkadaşlar şu an. Edgar altın iki. Her şey var abi bak. Şu an son savunmadayız vallahi Edgar'da. Arkadaşlar şu an bayağı mutluyum. Yani alabilenler varsa bir yani oyna yazsın. Vallahi güzel arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yani profilime de yakıştı arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi böyle oldu profilim.
Whatever.
Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.